Mustafa Kemal Atatürk ağaçları çok sever ve korurmuş. Mustafa Kemal Atatürk Yalova'ya ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının Ağustos ayında gelmiş. Amacı buradaki sıtma hastalığını incelemekmiş. İşte o günden sonra Yalova'ya çok fazla önem göstermiş.
Aferin sana.
Hatta Yalova benim kentimdir bile demiş. Bir yanı yemyeşil ormanlarla kaplı, bir yanı masmavi denizle kaplı olan bu şirin şehri çok sevmiş. Hayatının tam üç yüz on bir gününü bu küçük şirin şehirde geçirmiş.
Dermiş. O Cumhuriyet ilke ve inkılaplarını yaymak için sık sık halkla buluşurmuş ve gittiği her yerde büyük sevgi ve saygıyla karşılanırmış.
Türk
İçin bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında İstanbul'dan Bursa'ya gidecekmiş. Sabah saatlerinde Dolmabahçe Sarayı'nın önünden Ertuğrul yatına binmiş. Çok da uzun sürmeyen bir yolculuktan sonra yat Yalova açıklarına gelmiş. Yemyeşil tepeleri, benzersiz kıyıları ve eşsiz güzelliğiyle Yalova Atatürk'ün hemen ilgisini çekmiş. Çünkü Atatürk tam bir doğa aşığıymış.
Yat Yalova açıklarında ilerlerken büyük bir çınar ağacı Atatürk'ün dikkatini çekmiş. Bu çınar ağacının yakınlarında bir yerde durup dinlenmek istemiş. Yatı demirlemişler. Atatürk kıyıya adım atar atmaz ulu çınarı seyre dalmış. Büyük, görkemli dalları, iri ve güzel yaprakları, rüzgarın esintisini hissettiren hoş bir sesi ve muhteşem bir gölgesi varmış. Atatürk bu çınar ağacına hayran olmuş. Bir süre çınar ağacının altına oturmuş ve düşüncelere dalmış.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, ülkesine olan sevgisini aldığı her kararda kanıtlamış bir liderdir. Her adımında ülkesini ve vatandaşlarını ön planda tutan Atatürk, çevre konusunda da oldukça korumacı davranıyordu. Ülkemizin doğal güzelliklerine hayran olduğunu sık sık dile getiren Atatürk, "Biz doğayı korudukça o da bizi korur" diyerek insan ve doğa arasındaki bağlantıya da sürekli atıfta bulunuyordu.
Ülkeye her anlamda nefes alan Atatürk nefesimizi korumak için de doğamıza sahip çıkıyordu. Öyle ki bin dokuz yüz otuz yılında tek bir ağaç dalının kesilmemesi için iki katlı köşkü kaydırmayı bile göze almıştı. Gelin yürüyen köşk hikayesini arkadaşlarımızın canlandırmaları ile hep birlikte izleyelim. Ve Atatürk'ün ne kadar doğa sevgisiyle dolu bir insan olduğunu tekrar hatır-, hatırlayalım.
Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur sularda Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur sularda Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At Martini de bre Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin.
Ne güzel bir ağaç yaver. Buraya sade, şirin, küçücük bir ev yapılsın. Araziyi satın alalım. Hatta çevresindeki arazileri de satın alalım. Buraya örnek bir çiftlik kuralım. Halkımızın hizmetine sunalım. Halkımız bu çiftlikten yararlansın.
Baş üstüne paşam. Ali Bey! Buyurun Salih Bey. Ali Bey, paşamız bu ağacın yanına küçük bir ev yapılmasını istedi. Öyle büyük değil, küçük bir ev. Hemen çalışmalara başlayın, en kısa sürede evi tamamlayın. Atamız buraya halka örnek olması için küçük bir çiftlik de kuracak. Hemen hazırlıklara başlıyorum Salih Bey. Ekibimi toplayıp bir an evvel köşkü inşa ederiz. Ekip toplan!
Atatürk küçük bir ev yapılsın istiyordu. Atatürk'ün istediği köşk tam yirmi iki günde tamamlandı. Bu köşk sade, küçük ve gösterişsizdi. Köşkün yapımı bitince Atatürk'e haber verildi. Gazi Paşa köşkü görmesi için Yalova'ya davet edilmiş, Atatürk geldiğinde köşkü çok beğenmiş, hatta önemli misafirlerini bu köşkte ağırlamaya başlamış. Köşk yapıldıktan bir süre sonra görkemli çınar ağacının bir dalı köşkün duvarına ve çatısına değmiş ve duvara ve çatıya zarar vermeye başlamış. Sonra ne mi olmuş, gelin birlikte izleyelim.
Maşallah çok uzamış.
Ne yapıyorsun çocuk?
Paşam, çınar ağacının kökleri köşkün temelini kaldırdı. Dalları da köşkün pencerelerine kadar uzandı. Çınarın doğu tarafındaki dalının kesilmesi gerekir. Eğer bu dal kesilmezse rüzgar da hareket edecek, hareket ettikçe de köşke çarpacak. Bu da köşkün duvarına ve çatısına zarar verecek.
Sen hiç hayatında böyle bir ağaç yetiştirdin mi? Bu ağacı kesme hakkını ve gücünü nereden buluyorsun? Ve neden bu ağacı kesmeye çalışıyorsun?
Arz edeyim paşam.
Paşam, çınar ağacının dalı köşkün duvarına ve çatısına çarpıyor. Köşk zarar görebilir. Hele kışın çok rüzgarlı günlerde köşkün bir tarafı yıkılabilir. Bu nedenle bu dalın kesilmesi gerekiyor.
Ulu bir çınarın dalını kesmek, vatanın bir dalını kesmektir. Ağaca asla dokunulmayacaktır. Köşkü yürüteceğiz. Hemen bir proje hazırlansın.
Emredersiniz paşam. Derhal belediye ile görüşüp bir ekip kuracağız. Ekip toplan. Ekip, köşkün çevresi kazılacak. Tramvay rayları temelin altına düşersin. Köşkün temeli tramvay raylarına oturtulacak. Köşk yürütülecek. Ağaçtan tam dört metre yana taşınacak. Haydi iş başına.
Şu Yalova ne güzel şehirdir yaver. Memleketimin tüm şehirleri gibi.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay rina rinanay. Konya'da binsem götürür, hey canım, hey! Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım, hey! Atatürk devrimleri, hey canım, rinanay rina rinanay. Yeniden
Yarattı Türkiye'yi. Hey canım, hey! Cumhuriyet gençleri, hey canım, rinalay, rinalay, rinalay. Atatürk'ün de giderleriz, hey canım, hey!
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, bize bizimleyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen ne karanlıkları ışığına boğdun, o puslu ufuklarda umudu doğdun. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar.
Hikayesini ilk duyduğumuzda gerçek mi, masal mı bilemediğimiz ama sonradan araştırarak gerçek olduğunu öğrendiğimiz bu hikayedeki çınar ağacı bugün dört yüz altı yaşındadır. Köşke gelecek olursak hala ziyarete açıktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir ülkeye, bir çocuğa yaklaşımı neyse bir ağaca yaklaşımı da oydu. Bize bıraktığın her şey için sonsuz teşekkürler atam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tiyatromuz sona ermiştir. Dediğim gibi çok amatörüz. Sürçülisan ettiysek affola. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyorum.